Şimdi hepsini e, şöyle görelim. Son şiirim Rıfat Ilgaz'ın müziğini Muharrem Baz yapmış. Diyez burada. Demek ki bu şarkının başından sonuna bütün fa'lar fa diyez çalınacak. Şimdi burada gördüğümüz Gelibolu, e, kırmızı olan Gelibolu yazıyor. Samsun. Bunu siz e, ayrıntılı olarak bakabilirsiniz. Mavideki, sarıdaki işte Van, değil mi? Tokat, Bursa, Amasya. Burada neredeyse bu şarkıda birçok ritim kalıbını kullanmışız. Bu söz çok güzel çocuklar. Şimdi Rıfat Ilgaz'ın, daha önce söylemiştim herhalde. Rıfat Ilgaz'ın memleketinde doğduğu, büyüdüğü ve şiirlerini yazdığı, öğretmenlik belki orada yapmadı ama orada birçok tiyatro oyunları vesaire oynatmış. Kastamonu'nun Cide ilçesi. Herkes Cide'yi tanıdı herhalde. Atatürk çocuklarındaki Cide ilçesi. Ee, şimdi orada Rıfat Ilgaz orada yaşamış. Ben de onun oğluyla da tanışmıştım. Aydın Bey'e buradan selam sevgiler gönderiyoruz tekrar. Ee, Aydın Bey'le görüştüğümüzde bana şöyle demişti. Babam e, son olarak şiir defterine bir şiir yazmış ve başlığına son şiirim adını atmış ve şunu yazmış. Elim birine değsin, ısıtayım üşüdüyse boşa gitmesin son sıcaklığı. Şimdi Rıfat Ilgaz kim diyeceksiniz? Hababam sınıfını biliyorsunuz. Hababam sınıfını yazan kişi. Aynı zamanda birçok şiir kitabı var, romanları var çocuklar Rıfat Ilgaz'ın. Bu yaz tatilinde Rıfat Ilgaz'ı daha iyi tanımak için kitaplarını okuyabilirsiniz. Halime Kaptan'ı kesinlikle okuyun. Tamam. Ee, şimdi elim birine değsin, ısıtayım üşüdüyse boşa gitmesin son sıcaklığım diyor Rıfat Ilgaz. Bu sözü büyüdüğünüzde çok daha iyi anlayacaksınız. Çok güzel bir sözdür. Ben çok severim. Bana söylediği zaman bunu, bu şiirim e, çok kısa bir şiir ama diyor ki artık ben bundan sonra e, ömrümde bir daha şiir yazmayacağım. Son noktayı koyuyorum ve son şiirimi yazıyorum. Bunu yazıyor ve ondan sonra bir daha şiir yazmıyor. Şimdi Rıfat Ilgaz elbette şu anda hayatta değil ama eserleriyle yaşıyor çocuklar. Biz hala bakın Rıfat Ilgaz vefat edeli yıllar geçmiş aradan, on beş yıl geçmiş belki de. Ama biz ne yapıyoruz? Yine e, onun e, adını anıyoruz. Sanatçılar eserleriyle yaşarlar. Barış Manço'yu hala anıyoruz değil mi? Aşık Veysel hala anıyoruz. Beethoven değil mi? Ve büyük insanlar Atatürk hala anıyoruz. Fatih Sultan Mehmet değil mi? İstanbul'un kurtuluşuydu ve hala anıyoruz. Saygıyla, sevgiyle. Demek ki bu dünyada güzel şeyler yapan hep e, yani bu, bu dünyadan göçse de o hep yaşamaya devam edecek. Eserleriyle yaşayacak. İşte son şiirimde onun için ben çok sevdim ve buna bir ezgi yaptım. Ezgiyle de böyle bir nota oluştu. Hadi bunu bir çalalım. Hem ritim zenginliği de çok fazla. Şöyle başlıyor.
Bakın oradaki susu es geçmeyelim değil mi? Hadi bir daha alalım. Evet. Şimdi çocuklar şu çalacağımız şarkı. Elim birine değsin, ısıtayım üşüdüyse, boşa gitmesin son sıcaklığım. Sadece dikkat edeceğimiz yer son sıcaklığım. Oradaki susu unutmayacağız. Haydi bakalım. Son, iki. Şöyle başlayayım. Sol, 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 la, si, sol, fa. Fa, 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 sol, la, sol, fa, sol. Sol, la, si, sol, fa. La, la, sol, fa, mi. Elim birine değsin, ısıtayım üşüdüyse, boşa gitmesin son sıcaklığım. Elim birine değsin, ısıtayım üşüdüyse, boşa gitmesin son sıcaklığım. Kapalı ağızla. Hmm, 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 Bir daha söylüyoruz. Elim birine değsin, ısıtayım üşüdüyse, boşa gitmesin son sıcaklığım. Elim birine değsin, ısıtayım üşüdüyse, boşa gitmesin son sıcaklığım.
Evet, son sıcaklığım. RIFAT ILGAZ bir öğretmen. Ve o öğretmen diyor ki, elim birine değsin ısıtayım üşüdüyse boşa gitmesin son sıcaklığım. Yani son sıcaklığını bile birileriyle paylaşmak isteyen çok değerli bir öğretmen. Evet, bizim bütün öğretmenlerimiz çok değerli. Buradan sizleri, sevgili çocuklar, sizlerle tanıştık ama sizlerle bizleri kim tanıştırdı? Tabii ki öğretmenlerimiz, değil mi? Yani hakkını ödeyemeyeceğimiz dünyanın en güzel öğretmenleri burada, Türkiye'de. Mustafa Kemal Atatürk ne demiş? Yeni nesil sizlerin eseri olacak. Öğretmenlerimiz, baş tacımız. Onlara sonsuz sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Türkiye Çocukları Korosu olarak, koromuzun yönetim kurulu olarak, şahsım, ailem adına tüm öğretmenlerimize sizlerle bizim aramızda köprü oldukları için sonsuz sevgiler, selamlar gönderiyoruz. İyi ki varlar, iyi ki varsınız öğretmenlerim. Ve sevgili çocuklar, onlardan sonra sizler. Yani şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ben bu sözü çok seviyorum. Son şiirim. Elim birine değsin ısıtayım üşüdüyse boşa gitmesin son sıcaklığım. Benim öğretmenlik hayatımda en çok değer verdiğim sözlerden bir tanesi bu. Bir tanesi Hazreti Mevlana'nın. Bir mum başka bir mumu tutuşturmak, tutuşturmakla ışığından bir şey kaybetmez. Yani şöyle düşünelim. Bu bir mum olsun. Bu mumu tutuşturdum ben. Başka birisine tuttum. O yaktı, diğeri yaktı, ondan başkası yaktı. Ben buradan mumu uzattım öğretmenlerimize. Öğretmenlerimiz bu mumu tutuşturdu. Ondan sonra sınıfındaki öğrencilere. Böylelikle benim bildiğim bir şey, benim paylaştığım bir şey sizlere de ulaştı. Yani bu ışığımızı birbirimizle paylaştık. Sevgimizi paylaştık, bilgimizi paylaştık, şarkılarımızı paylaştık. En güzel şey dünyada paylaşmak, değil mi? Acımızı da paylaşalım, sevgimizi de paylaşalım. Onun için bu şarkımızı öğretmenlerimize armağan ettik. Hadi bir daha onlar için söyleyelim çocuklar. Sevgili öğretmenlerim, bizlere eşlik eder misiniz? Değerli velilerimiz, sizleri de unutmak ve atlamak, geçmek istemiyorum. Aklımdasınız. Bu şarkıyı size de armağan edelim. Sizin de aklınızda kalsın. E, son sıcaklığımıza kadar e, elinizden geldiği kadarıyla hep öğrencilerimize destek olduğunuz, pandemi olarak ülkede çok zor günler geçirdik. Ülke olarak pandemi bizi çok zorladı ama yine de hep beraber bir şeyler yapmaya çalıştık. En önemli şeylerden bir tanesi de sizlerin çocuklara olan sonsuz desteğiydi. Öğretmenlerimiz adına, yönetimimiz adına ben sevgili velilerimize de teşekkür etmek istiyorum. Hadi hep beraber o zaman Türkiye Çocukları Korosu'nun ailesi olarak bu şarkımızı bir söyleyelim. Öğretmenler, Muharrem Baz, Serya Baz, Beste Baz, Ezgi Baz, yönetim kurulundaki çok değerli arkadaşlarım, tüm öğretmenlerim, tüm öğrencilerimiz ve velilerimiz. Hep beraber söyleyelim.
Şimdi elim birine değsin, ısıtayım üşüdüyse, boşa gitmesin son sıcaklığım. Bir daha. Elim birine değsin, ısıtayım üşüdüyse, boşa gitmesin son sıcaklığım. Rıfat Ilgaz'ın yaşı tam yüz yaş olduğunda biz Cide'de Rıfat Ilgaz Çocuk Korosu, koromuz vardı. Ben yönetiyordum, koro şefi bendim. Çocuklarımızla birlikte Rıfat Ilgaz Kültür Merkezi'nde, Halk Eğitim Merkezi'nin Rıfat Ilgaz salonunda Rıfat Ilgaz'ın şiirini besteleyerek, yani bu son şiirini besteleyerek bir etkinlik yaptık. Ve doğumunun yüzüncü yıl olduğu için tam yüz tane biraz önceki gibi mum yaktık. Ben bir tane mum yaktım. Benim yanımdakilerle paylaştım. O onun yanındakiyle, o onun yanındakiyle derken salondaki herkes mumları yaktı ve yüz tane mum. Ve Rıfat Ilgaz'ın doğum gününü onun şarkısını söyleyerek kutladık. Hadi bir onu izleyelim çocuklar.
Elim birine değsin, ısıtayım üşüdüyse, boşa gitmesin son sıcaklığım. Elim birine değsin, ısıtayım üşüdüyse, boşa gitmesin son sıcaklığım.